Okçuların Serdarı Sa'd bin Ebi Vakkas. Mekke'de çocukluğundan beri cesareti, güzel ahlakı, insanlara saygısı itibarıyla ailesi ve şehir ahalisi tarafından oldukça sevilen bir delikanlı vardı. Özellikle annesine olan düşkünlüğü herkesçe takdir edilir, çevresinde anneye bağlılık konusunda örnek evlat olarak gösterilirdi. Annesi de bir dediğini iki etmeyen oğlunu diğer çocuklarından farklı bir yere koyar, sevgisinde mübalağa etmede bir beis görmezdi. Babası Mekke'nin önde gelen tüccarlarından olması hasebiyle delikanlıya küçük yaşlarından itibaren ticareti öğretip bu alanda yetişmesi için her türlü imkanı sağlamıştı. Nübüvvetin ilk günlerinde delikanlı henüz 17'sindeydi. Bir gün rüyasında zifiri karanlıkta aniden her tarafı aydınlatan parlak bir ayın doğduğunu gördü. Ayın aydınlattığı yolu takip ettiğinde, aynı yolda Hazreti Ebubekir, Hazreti Ali ve Hazreti Zeyd bin Harise onun önünde yürüyorlardı. Onlara, "Siz ne zaman buraya geldiniz?" diye sorduğunda, "Şimdi istersen seni de aramıza alalım, aydınlığa beraber gidelim" cevabını aldı. Delikanlı gördüğü rüyayı 3 gün tabir etmeye çalışsa da işin içinden çıkamadı ve soluğu Hazreti Ebubekir'in yanında aldı. Rüyasını anlattığı Hazreti Ebubekir, "Seni rüyanda gördüğün dolunayla yolunu aydınlatacak nurla tanıştırayım" diyerek vakit kaybetmeden onu Resulullah'a götürdü. Merak içindeki delikanlı, tam da rüyada olduğu üzere yüzü ay gibi parlayan Allah'ın Resulü'nün namaz kılışını hayranlıkla izledi. Resul-i Ekrem namazı bitirdiğinde yanına çağırdığı delikanlıya İslam'ı teklif etti ve gönlüne tarifsiz bir huzur dolan genç, hiç tereddüt etmeden imanla şereflendi. Allah'ın elçisi vedalaşırken onu sakın Müslüman olduğunu ailene, özellikle annene belli etme diye de tembihledi. Her ne kadar etrafa hissettirmemeye çalışsa da gencin Müslüman olduğu haberi annesi Hamne'ye bir şekilde ulaşmıştı. El üstünde tuttuğu oğlunun iman etmesi Hamne'nin hiç de hoşuna gitmedi. Huzuru kaçtı. Artık gözüne uyku girmiyordu. En yetenekli ve akıllı oğlu, atalarının dinini bırakıp başka bir dine girmeye cesaret etmişti. Hem de kendine sormadan ve rızasını almadan. Evladının hiç beklemediği bu tavrı karşısında şaşkın ve üzgün halde bir süre sessiz kaldı. Beklemenin çare olmadığını anlayınca da oğlunu karşısına alıp ikna yoluyla dininden vazgeçirmeye çalıştı. Lakin delikanlı Müslüman kalma konusunda kararlıydı.
Zamanla dozu artan sözlü ikazlar geldi. Belli ki bu durum geçici bir gençlik hevesi değildi. Belki de Hamne, evladının peygamberine gönül verip onu herkesten üstün görmesinin annesine olan sevgisini azaltacağını, yavaş yavaş kendisinden koparıp uzaklaştıracağını düşünüyordu. Kaybetme korkusu günden güne müşrik annenin hiddetini artırdı. Bir yolunu bulup onu İslam'dan vazgeçirerek atalarının dinine döndürmeliydi. Genç zaman zaman annesine anne baba hakkından bahsetmeye çalışıp onu imana davet ediyordu. İşte Hamne'nin beklediği fırsat gelmişti. Biricik oğlunun kendisine olan hürmetini ve bağlılığını bildiğinden bu durumu kullanmalıydı. Delikanlıyı en hassas olduğu noktadan vuracaktı besbelli. Bir gün evladına, Allah'ın sana akrabayla ilgilenmeyi, anne babaya daima iyilik etmeyi emrettiğini söyleyen sen değil misin diye sordu. Evet, Allah Müslümanlara şu söylediğini emrediyor cevabını alması üzerine Hamne ümitlendi ve eğer sen bu dinden vazgeçmezsen ben hiçbir şey yemeyeceğim ve içmeyeceğim. Açlık ve susuzluktan helak oluncaya kadar ağzıma tek bir şey almayacağım. Bu kapının eşiğinde oturup böylece öleceğim. Sen de insanların nezdinde anne katili olarak bilineceksin. Herkes seni ayıplayacak. Bu durum vicdan azabını körükleyecek dedi. Sonra da evde tapınmak üzere bulundurduğu bir putun yanına varıp oturdu. Ne yedi ne de içti. Bu hal bir süre böylece devam etti. Daha 17 yaşındaki genç, açlıktan rengi solan, takati kesilip konuşmaya dermanı kalmayan annesinin durumuna çok üzülüyordu. Bir köşeye çekilip hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Günlerce bu eyleminden vazgeçmesi için annesine yalvarıp yakardı. Ancak ne yaptıysa gözü dönmüş, adeta aklını yitirmiş annesini ikna edemedi. Bir fırsatını bulup başından geçenleri Peygamber Efendimiz'e anlattı ve ağır imtihanı için ondan dua istedi. Annesi tarafından maruz bırakıldığı psikolojik şiddete karşı tek çare kalmıştı artık. Sonunda annesinin karşısına geçti, imanından aldığı cesaretle, "Vallahi anneciğim, seni ne kadar çok sevdiğimi benden daha iyi sen bilirsin. Üzerimdeki hakkını asla ödeyemem. Ancak şunu unutma ki, seni ne kadar seviyorsam, bu sevginin 10 katını hatta daha fazlasını Allah ve Resulüne besliyorum. Eğer birini diğerine feda edeceksem iyi bil ki feda edeceğim kişi sen olursun. Allah ve Resulü değil, yeminle söylüyorum, 100 canın olsa ve her gün bir tanesi gözümün önünde çıksa, ben yine de hak dinden dönmeyeceğim. Artık sen bilirsin, ister ye, ister yeme şeklindeki tarihe geçen ifadeleri dile getirdi. Bu sözleri söyleyen evladının kararlı tutumu üzerine Hamne çaresiz kaldı ve açlık grevine son verdi.
Yaşanan hadise üzerine anne babaya itaatin sınırlarını çizen şu ayet nazil oldu. Biz insanoğluna anne babasına iyi davranmasını emrettik. Ama ona şunu tembihlemeyi de ihmal etmedik. Eğer annen baban ilah oldukları hususunda hiçbir bilgiye sahip olmadığın şeyleri bana ortak koşman konusunda seni zorlarsa, sakın onlara boyun eğme. Unutmayın ki sonunda hepiniz benim huzuruma geleceksiniz. İşte o zaman ben size yapıp ettiğiniz her şeyi tek tek bildirecek ve hak ettiğiniz karşılığı vereceğim. Bir rivayete göre şu ayetlerin nüzul sebebi bu olaydır. Biz evlat konumundaki her insanoğluna yapacağı en iyi işlerden biri olarak anne babasına iyi davranmasını emrettik. Çünkü annesi onu nice zahmetlere katlanarak karnında taşıdı. Nitekim çocuğun emzirilip sütten kesilmesi de 2 yıl sürer. Şu halde ey insanoğlu, hem bana hem de anne babana minnettarlığını göster. Unutma ki yarın bir gün hesap vermek üzere benim huzuruma geleceksin. Anne babana saygıda kusur etme ama eğer onlar gerçekten ilah oldukları hakkında hiçbir bilgi, hiçbir delil sahibi olmadığın bir takım şeyleri körü körüne ilah yerine koyarak bana ortak koşman için seni zorlarlarsa, sakın onlara itaat etme. Lakin yine de onlara iyi davran. Bütün bir hayat boyunca onlara yardımcı ol, ihtiyaçlarını karşıla. Her daim iman ve itaatle bana yönelen hayırlı insanların yolunu tut. Sonunda hepiniz benim huzuruma geleceksiniz. İşte o zaman ben size hayattayken yaptığınız her şeyi tek tek bildirecek, hak ettiğiniz karşılığı vereceğim. İnatçı Hamne, evladını İslam'dan vazgeçirmekte oldukça kararlıydı. Bu kez mücadelesinde başka bir yol deneyecekti. İyice hırçınlaşmıştı. Bir gün oğlunun namaz kıldığı esnada, komşularının da yardımıyla kapıyı üzerine kapatarak onu odasına hapsetti. Şirkin kalbini kaskatı kestiği Hamne, artık her türlü eziyeti öz evladına reva gördü ve ya girdiğin o yeni dini terk edersin ya da aç ve susuz kalıp bu odada ölüp gidersin diye bağırarak oğlunu tehdit etti. Bu olayın üzerinden çok zaman geçmemişti ki, delikanlının kendinden 10 yaş küçük kardeşi Umeyr de Müslüman oldu. Artık Hamne'nin sorunu bir değil ikiydi. İyiden iyiye çıldırdı ve aynı psikolojik baskıyı henüz 8-9 yaşlarındaki bir çocuk olan Umeyr için de uygulamaya koydu. Hamne için sonuç bu defada hüsrandı. İmtihanı varlık sebebi olan annesiyle başlayan bu delikanlı, yaşarken cennetle müjdelenen ve Aşere-i Mübeşşere diye bilinen 10 bahtiyar isim arasındaki Sa'd bin Ebi Vakkas'tır.
Asıl adı Sa'd bin Malik olsa da babasının Ebu Vakkas şeklindeki künyesini kullandığı için tarihte Sa'd bin Ebi Vakkas olarak şöhret buldu. İmanla şereflenme zamanını Müslüman olduğumda yüzümde henüz tüy yoktu veya Allah'ın namazı henüz farz kılmadığı zamanlarda Müslüman oldum şeklinde tarif eden ve ilk Müslümanlardan olan Sa'd, Bi'setten 17 yıl önce 593 senesinde Mekke'de dünyaya gözlerini açtı. Babası Malik bin Vüheyb, annesi Hamne binti Süfyan bin Ümeyye'dir. Annesi Hamne, evladının onca çabasına rağmen maalesef inatçı bir müşrik olarak ölmüştür. Sa'd uzak da olsa anne tarafından Resulullah'ın akrabasıydı. Allah Resulü, Sa'd'ın dedesi Vüheyb bin Abdümenaf bin Zühre, Hazreti Peygamber'in annesinin amcası olması itibarıyla her gördüğünde Sa'd'a dayım diye hitap ederdi. Bu münasebetle Peygamber Efendimiz, "İşte benim dayım Sa'd, kimin böyle bir dayısı varsa bana göstersin bakalım" diyerek onunla övünmüştür. Müslümanların müşrikler tarafından yoğun baskılara maruz bırakıldıkları İslam'ın ilk günleriydi. Sayıca az ve güçsüz oldukları sıralarda bu ilk Müslümanlar, ibadetlerini serbestçe yapamıyorlardı. Bir ara Resulullah, muhtemelen saldırıları önlemek maksadıyla müminlerden ibadetlerini Kabe'nin dışındaki ıssız vadilerde yapmalarını istedi. Bu sayede müşriklerden gelecek zararlar engellenmiş olacaktı. İlk Müslümanlar, Hazreti Peygamber'in bu talebine binaen küçük gruplar halinde ibadet etmek üzere Mekke dışına çıkıyorlardı. İşte o günlerin birinde Sa'd, sahabilerin birkaçıyla Mekke'de Ebu Düb denilen bir vadiye gitmişti. Namaz kılıyorlardı. Onların vadiye gittiklerini gören müşriklerin ileri gelenlerinden azılı bir grup, Müslümanların yanlarına yaklaşarak kıldıkları namazla alay etmeye kalkıştılar. Tüm kışkırtmalara başlangıçta sessiz kalan, ancak yapılan türlü hakaretleri hazmedemeyen sahabiler artık karşılık verince bir anda ortalık karıştı. Birbirlerine girdiler. İş çığırından çıkmıştı. Bu hengamede zaten kendini zor tutan Sa'd, eline geçirdiği bir devenin çene kemiğiyle onları uzaklaştırmaya çalışırken, müşriklerden birinin başına sertçe vurarak onu yaraladı. Saldırgan müşriğin başından kanların aktığını görüp cesaretlenen diğer sahabilerin de harekete geçtiğini fark eden Kureyşliler korkup gerisin geriye kaçtılar. Müslümanlar da onları vadiden çıkıncaya kadar kovaladılar. İslam tarihinde ilk kan böylece dökülmüş oldu. Bu itibarla Sa'd, İslam uğrunda ilk kan akıtan sahabi olarak bilindi. Olay Mekke'de büyük yankı buldu. Allah Resulü Sa'd'ı cesaretinden dolayı tebrik etse de henüz vakti gelmediğini düşünmüş olmalı ki ona keşke yapmasaydın demekten kendini alamadı.
Kısa süre sonra İslam'la şereflenen Erkam bin Ebil Erkam'ın evini Müslümanlara açmasının ardından artık ibadetler ve eğitim öğretim Darül Erkam'da gerçekleştirildi. Sa'd her gün buraya gelip dersini alır, Kur'an'ını okur, ibadetlerini yerine getirirdi. Sa'd, Mekke'de Müslümanlara uygulanan 3 yıllık insanlık dışı ambargo sürecinde Peygamber Efendimizin yanından hiç ayrılmadı. Hazreti Hatice ve Ebu Talib'in vefatından sonra yaşadığı meşakkatli süreçte Resulullah'a destek oldu. Tüm zorlukları onunla beraber yaşadı. Mekke'nin bu sıkıntılı günlerini yıllar sonra ağaç yaprağından başka yiyeceğimiz olmadan Allah Resulü ile beraber çok zor günler geçirdiğimizi hatırlıyorum şeklinde ifade etmişti. Yine yıllar sonra Sa'd Küfe'de valiliği sırasında bazı bedeviler kendisini haksız yere itham ettiklerinde oldukça üzülmüş ve onlara ambargo sürecindeki bir anısını sitemle şöyle dile getirmişti. Günler olmuştu da ağzımızdan bir lokma geçmemişti. Ben gecenin zifiri karanlığında dolaşırken küçücük bir deri parçası görmüştüm. Toprağın içindeki o parçayı alıp yıkamış, ardından da ısıtıp çiğnemiştim. Böylece açlığımı bir nebze de olsa yatıştırmıştım. Biz bugünlere böyle zahmetli günlerden geçerek geldik. Ey İslam'ın rahat zamanlarına kavuşanlar! Siz şimdi bizi mi beğenmiyorsunuz? Hicretin ardından Medine'de düşman baskını ihtimaline karşı Sa'd, Hazreti Peygamber'in kapısından bir an olsun bile ayrılmadı. Medineli Yahudiler, bu münafıkların Allah Resulü'nü öldürme planları yaptıkları günlerde Resulullah oldukça huzursuzdu. Bir gece ansızın saldırıp zarar vermeleri endişesiyle uyuyamıyordu. Bir defasında Hazreti Ayşe'ye, keşke ashabımdan salih biri gelip bu gece evin önünde nöbet tutsa da ben de biraz uyuyabilsem diye temennisini henüz dile getirmişti ki, dışarıdan silahının tıkırtısını duydukları Sa'd'ın selamıyla rahat bir nefes aldılar. Resul-i Ekrem, ey Sa'd, gecenin bu vaktinde seni buraya getiren nedir buyurduğunda, Ya Resulallah, İslam düşmanlarının sizin için kurdukları hain planlarından haberim oldu. Gözüme uyku girmedi. Size zarar verirler diye çok korktum. İçimden bir ses sizin yalnız olduğunuzu sürekli fısıldadı. Yatakta dönüp duracağıma sizin kapınızın önünde nöbet tutmak istedim. Ben buradayım ey Allah'ın Resulü. Siz rahatınıza bakın. Sabaha kadar burada nöbet bekleyeceğim dedi. Bu sözler üzerine Peygamber Efendimiz memnuniyetini Sa'd'a hayır duada bulunarak gösterdi ve o gecelerde rahatça uyudu. Müşriklerin savurduğu kılıcının ve attığı okunun gazabından çok korktukları Sa'd, Bedir, Uhud ve Hendek başta olmak üzere katıldığı tüm savaşlarda Resulullah'ın yanı başından ayrılmadı.
Allah Resulü Uhud Savaşı'nda ok kullanmadaki mahareti sebebiyle hedefine isabet ettirmesi için Sa'd'ın atacağı her oku birer birer bizzat ona uzatırken, "Anam babam sana feda olsun ey Sa'd, at" şeklinde daha önce hiç kimseye söylemediği sözlerle taltifte bulunmuş, onun fırlattığı her okta da "Allah'ım bu senin okundur" deyip şöyle dua etmişti. Allah'ım, dua ettiğinde Sa'd'ın duasını kabul buyur, atışını da doğrult. Uhud günü Sa'd'ın attığı ok miktarının sayılamayacak kadar fazla olduğu nakledilmiştir. Hazreti Peygamber'in duasına mazhariyeti sebebiyle insanların nazarında Sa'd, duasının kesin kabul edildiği biri olarak şöhret bulmuştur. Bu itibarla sahabiler onu üzmekten çekinir, Sa'd'ın bedduasına uğramaktan sakınırlardı. Ömrünün sonlarına doğru görme yetisini kaybeden Sa'd, bu haliyle bir gün Mekke'ye gitmişti. Onun müstecap duasından istifade etmek için birbirleriyle adeta yarışan Mekkeli Müslümanlar, etrafında pervane olup "Bana dua et, bana dua et" dediklerinde hepsine duada bulunmuştu. Bir ara Abdullah bin Saib isimli genç fırsatını bulup yanına yaklaştı. Sa'd'ın sesinden tanıdığı bu delikanlıya, "Sen Mekke'de Kur'an'ı en iyi okuyanlardan Abdullah değil misin?" demesini mütakiben Abdullah, "Amca, sizin duanız makbuldür. Herkese dua ediyorsunuz. Kendiniz için dua etseniz de gözleriniz açılsa olmaz mı?" diye sordu. Bunun üzerine Sa'd tebessüm ederek, "Evladım, Allah'ın benim hakkımdaki takdiri ne ise en güzeli odur. Neden takdir edilene razı olmayayım ki?" diye cevap vermiştir. Sa'd, Resul-i Ekrem'in veda hacından sonra ağır bir hastalığa düçar oldu. Rahatsızlığı her geçen gün daha da şiddetleniyordu. Öyle ki bu hastalıktan dolayı öleceğini düşünüyordu. Hazreti Peygamber onu hasta yatağında ziyaret ettiğinde Sa'd hüzünle, "Ya Resulallah, şimdi siz Medine'ye döneceksiniz de ben burada ölüp dostlarımdan geride mi kalacağım?" deyip dua istediğinde Allah Resulü çok üzüldü. Kederlenmemesini tavsiye ederek, "Hayır, sen bizden geri kalamazsın. Burada kalır da salih ameller işlersen, elbette onunla derecen artar, merteben yükselir. Umuyorum ki senin uzun bir ömrün olacak. Öyle ki senden bazı kavimler faydalanacak, bazıları ise mahrum kalacak" buyurdu ve üç kez, "Ya Rabbi, Sa'da şifa ver. Ashabımın Medine'ye dönüşünü tamamla" diyerek duada bulundu. Öyle de oldu. Bu ziyaretten bir süre sonra yakalandığı ağır hastalıktan kurtulup Medine'ye dönen Sa'd, Peygamber Efendimizin vefatından sonra da cepheden cepheye koşup savaş meydanlarında nice kahramanlıklar sergiledi.
Özellikle Hazreti Ömer döneminde önemli görevler üstlendi. Irak cephesi başkumandanlığı vazifesini ifa etti. Kadisiye Savaşı'nda Sasanileri ağır bir hezimete uğrattı. Sasanilerin başkenti Medain'i fethettikten sonra Celula Savaşı'nı kazandı. Bölgede gerçekleştirdiği fetihlerle Sasani İmparatorluğundan gelebilecek muhtemel tehlikeleri bertaraf etti. İran'ı fethedip İslam topraklarına katması itibarıyla İran Fatihi olarak da bilinen Sa'd, halifenin emriyle Küfe şehrini kurarak 638-642 yılları arasında Küfe valiliğini deruhte etti. Vaktiyle Allah Resulü'nün haber verdiği üzere nice bölgeler Sa'd'ın eliyle fethedilerek İslam diyarı oldu. İran Fatihi Sa'd, savaşlarda gösterdiği kahramanlık ve cesaret, orduyu sevk ve idaredeki mahareti, yöneticilik vasfı itibarıyla seçkin bir şahsiyetti. Hazreti Ömer'in kendisinden sonra yerine geçecek halifeyi seçmek üzere belirlediği 6 kişilik istişare heyetinin üyelerinden biriydi. Ayrıca Hazreti Ömer, hilafeti yürütebilecek kabiliyette olan Sa'd'ı şayet halife seçmezlerse, seçilecek yeni halifenin muhakkak Sa'd'a bir görev vermesini de vasiyet etmişti. Hazreti Osman hilafete geldiğinde Hazreti Ömer'in tavsiyesine uyarak Sa'd'ı tekrar Küfe valiliğine tayin etti. Sa'd, idari görevlerinin ardından Medine yakınlarında bulunan Akik Vadisi'nde çorak bir araziyi satın alıp ıslah etti ve oraya yerleşerek çiftçilikle meşgul oldu. Hazreti Osman'ın şehit edilmesiyle başlayan karışıklıklarda Cemel ve Sıffin savaşlarında tarafsız kaldı. Medine'de evi bulunmasına rağmen Resulullah'a daha yakın olabilmek ve ilmini artırmak maksadıyla Suffe'de kalan Sa'd, hadis-i şerif rivayeti hususunda oldukça titizdi. Emin olmadıkça ve gerekmedikçe hadis-i şerif nakletmedi. Allah Resulü'nden rivayet ettiği 271 hadisten biri, Peygamber Efendimizin şu duasıdır. Allah'ım, cimrilikten, korkaklıktan, ömrün en değersiz haline rücu etmekten, dünya fitnesinden ve kabir azabından sana sığınırım. Resul-i Ekrem'in iltifatlarına ve hayır duasına mazhar olan okçuların serdarı Sa'd, uzun sayılacak bir ömrün ardından Akik'te hastalandı. Hicri 55 miladi 675 yılında burada vefat etti. Medine'ye getirilen naaşı, Medine valisi Mervan bin Hakem'in kıldırdığı cenaze namazının ardından, vasiyeti üzerine Bedir Savaşı'nda düşmanla çarpışırken üzerinde bulunan yıpranmış gömleğiyle kefenlenip Cennetül Baki'ye defnedildi.